Ustacığım, merhaba. Merhaba. Ustacığım ya, gerçekten yeni dükkanımız hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten inanılmaz merkezi bir yerde. Bütün restoranların olduğu yerde açtık. Bütün müşteriler buraya fıstır, fıstır, fıstır gelecek bak görürsün.
Vallahi sağ olasın bak. Bak o çok masraf ettik ama değdi biliyor musun? Şehrin en işlek caddesinde aile yadigarı dükkanımızı açtık. Rahmetli dedem görse çok duygulanırdı.
Olsun, olsun ustacığım maşallah. Usta müşteri geliyor, müşteri geliyor.
Merhaba. Aman, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz.
Abi.
Sağ olasın.
Kuru, kuru fasulye diyorsunuz.
Evet, kuru fasulye yetmiş yıllık değişmeyen lezzet. Abime ne vereyim? Çay eli vereyim, ispir vereyim, Erzincan usulü ha böyle güveçte vereyim.
Dubai çikolatalı kuru fasulye var mı?
Pastırmalı var. Sucuklu.
İyi tamam, kafanıza göre o zaman bir tabak alayım. Ama yanına da Dubai suyu lütfen.
Hemen geliyor. Dubai suyu nedir oğlum?
Aa, ustacığım böyle Antep fıstıklı kadayıflı bir su herhalde, bilmiyorum.
Aman efendim, aman hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Ee, çocuklar kuru fasulye sever misiniz?
Hmm, bilmem. Sever miydik biz? Ha?
Yani. Yani sevebilirdik ama kuyruk yok. Yani ben prensip olarak yarım saat kuyruk beklemediğim mekanda yemek yemiyorum.
E bir deneyelim ya isterseniz. Ha?
Öyle mi diyorsun?
Arkadaşlar durun durun bakın.
Ne?
Yeni bir yemek trendi çıkmış. Sudan makarnası.
Aa, İnanmıyorum şu an.
İnanmıyorum. Aa,
Bakayım.
Aa, şuraya bakın.
Aa, evet, hakikaten
Evet arkadaşlar gerçekten her
Ay herkese sudan makarnası.
Ay ne yapacağız? Benim çok acil yemem lazım sudan makarnası.
Tamam doğru.
Vallahi sudan makarnası yemeden yedi, yaşadığım her gün haram bana.
Evet.
Sudan makarnası geldi, sudan makarnası geldi. Sosyal medyayı sallayan lezzet sudan makarnası, sudan çıktı size geldi. Sudan makarnası.
Aa, sudan makarnası.
Hadi hadi hadi.
Ya oğlum benim bildiğim sudan kıtlığıyla meşhurdur. Makarnası nedir?
Sudan makarnasını epeydir duyuyordum sosyal medyada. Of, hiç yeme fırsatım olmadı ama çok harika bir tadı var.
Lan yemediğin şeyin tadını nereden biliyorsun?
Öyle diyorlar hep sosyal medyada. Hem görmüyor musun bak nasıl kuyruk var. Bir şeyin önünde kuyruk varsa o iyidir.
Ya öyle şey olur mu oğlum? Kuyruktan keyif alınmaz. Kuyruk keyifli olsaydı emekliler zevkten dört köşe olurdu. Yapma.
Çok bir sosyal mesaj.
Evet, sudan makarnası, sudan makarnası. Hatutu, hatutu. Hatutu, hatutu. Askere.
Aa! Vay be ustacığım, görüyor musun ya? Adam makarnaya şeker katmış. Kimin aklına gelir ya böyle bir şey?
Nenemin.
Nasıl?
He, rahmetli nenem de öyle yerdi makarnayı.
Ha, afiyet olsun. Ya usta, yol yakınken biz de şu trende uyup sudan makarnasına mı dönsek?
Vallahi ne bileyim ya bak o sudandır, makarnadır kafamda pek oturmuyor. Yani emin misin?
Öyle deme ustacığım, görmüyor musun Allah aşkına? İnsanlar ustacığım böyle trend şeyleri, sosyal medyada gördükleri şeyleri yedikçe böyle bir kimlik arayışına bürünüyorlar. Kimliklerini arıyor bunlar.
Ne kimliği oğlum? Sudan makarnası yiyince sudan vatandaşı mı oluyorlar? Ne oluyor?
Yok ustacığım, yani böyle şimdi bunlar bunları sosyal medyada görüyorlar ya. Böyle egzantrik trend şeyler yiyince kendilerini bir zümreye ait hissediyorlar, bir kültüre. Bak adam geldi, bütün kuyruğu şılak diye aldı gitti usta. Biz burada kendi kuyruğumuzu kovalıyoruz. Gel biz de bu son trendi kaçırmayalım usta, ne olur.
Öyle mi? Trendi bir sonraki durakta yakalayalım diyorsun.
Aynen öyle ustacığım. Ne yapacağız? Biz bu kuyruğu şılak, biz alacağız usta.
De haydi kredi çekek haydi.
Buyur usta.
Bir hafta sonra.
Vay ustacığım, vay ustacığım. Hayırlı olsun tekrar. Var ya usta, bu kaçırdığımız kuyruklar göreceksin. Şılak biz alacağız bunları.
Ha, bak ne güzel bak siz de trende uymuşsunuz işte. Sonunda açmışsınız sudan makarnası.
He vallahi ne yapalım? Biz de akıma uyduk. Verelim abime.
Heh, Dubai çikolatalı sudan makarnası var mı?
Sence var mı?
Ya işte üstüne şeker yerine kadayıf ve fıstık serpiyorsunuz, oluyor bitiyor. Zor bir şey değil ki. Neyse, yoksa o zaman tamam bir porsiyon alayım normal sudan makarnası.
İyi, haydi bakalım hemen verelim.
Sudan makarnası geliyor.
Hemen sudan makarnası geliyor.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar Reels'larda yeni bir yemek gördüm.
Şaka mısın neymiş?
Ne?
Islak Portekiz bisküvisi.
Ne? Bir dakika, bir dakika.
Oo.
Çok acil ıslak Portekiz bisküvisi yemem gerekiyor. Yoksa çok büyük bir boşluğa düşebilirim.
Ben de insan içine çıkamam vallahi.
Gel vatandaş gel. Sosyal medyayı sallayan ıslak Portekiz bisküvisi burada. Gel.
Hemen de açmış ya. Hemen de açmış.
Bisküvisi.
Buyurun, buyurun. İyi, iyi.
Oğlum hani trend buydu? Battık yine.
Ya ustacığım, vallahi Allah seni inandırsın. Bu ıslak Portekiz bisküvisinin bu şekilde patlayacağı bana sürpriz oldu.
Oğlum ıslak Portekiz bisküvisinin Türkiye'de patlayacağını Portekizliler bile bilmiyordu.
Yeni trend bu mu oldu usta ya? Şimdi herkes ıslak Portekiz bisküvisi soracak ama.
Dur önce ben soracağım.
Buyur usta.
Ee, selamünaleyküm. Ee, çocuklar e, afiyet olsun. Ee, kolay gelsin bu. Nedir bu <laughs> ıslak e, bisküvisi?
Babacığım şimdi tabağa döküyorsun bisküvileri.
Ha.
Üzerine de sütü böyle koyuyorsun.
Güzel.
Islanıyor o sütle. Onu ondan sonra kaşıkla böyle yiyorsun. Çok acayip. Kimin aklına gelmiş acaba bu?
Dedemin.
Nasıl?
Vallahi dişleri yoktu. Sütün içine püsküviyi böyle doğruyordu. Çapır çupur, çapır çupur, çapır çupur yiyordu.
Hayır öyle değil şimdi. Biz o süt olarak laktozsuz süt kullan. Bana ne ya dedenden? Beni de konuşturuyorsun. Çekil dükkanın önünden. Hayret bir şey. Islak Portekiz bisküvisi var artık. Arkadaşlar buyurun dükkanın içine girelim. Orada daha çeşitlerimiz var. Buyurun efendim lütfen. Hadi.
Çok güzel, çok güzel.
Devam edin lütfen. Buyurun. Sosyal medyayı salladık. Buyurun.
Görüyor musun usta? Ama hata bizde. Trend şeyleri yakalayacağız derken akımları kaçırıyoruz. O yüzden usta ben uyandım. Ne yapacağız? Kendi akımımızı kendimiz yaratacağız. Ustacığım ben zaten birkaç trende olabilecek yemek buldum biliyor musun? Vallahi usta.
Vallahi ne buldun?
Ustam gel şöyle not aldım sana okuyayım.
İyi oku bakayım.
Ustam bunlar devrim. Bunları yaptığımız an yıkacağız buraları.
Öyle mi diyorsun?
Dinle. Bir, Dubai çikolatalı kokoreç. Karpuzlu Nijerya tantunisi. Bak. Somonlu Norveç keşkülü. Üf. Havyarlı Kenya böreği. Bundan çok ümitliyim usta. Muzlu tarhana çorbası.
Ya bir öyle yeter be! Vallahi midem kalktı ya Bahu. Oğlum ben cümle içinde kullanamayacağım şeyleri millete nasıl satacağım, ne anlatacağım?
Tamam ustacığım o zaman hemen biz ıslak Portekiz bisküvisi işine geçelim. Gel dükkanı hemen buna çevirelim usta.
Bak Bahu, ıslak portekiz bisküvisi. Eğer tutmazsa seni ıslak odunla döverim ha.
Aşk olsun usta ya şu anda çırağının kalbini çatır çutur kırmaktasın. Sen önce git kredini çek. Sonra burada oluşacak fanlarınla, hayranlarınla şılak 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 selfilerini çek usta.
Haydi kredi çekelim.
Hadi usta.
Bir hafta sonra.
Haydi bakalım.
Hayırlı olsun, hayırlı işler ustacığım.
Vallahi ıslak bisküvi kesin tutacak ha.
Sin usta.
Haydi bakalım.
Çok güzel, çok güzel. Açmışsın sonunda.
Evet, evet, evet.
Hayırlı olsun. <laughs>
Sağ olun, sağ olun. E, verelim mi?
Dubai çikolatalı ıslak Portekiz bisküvisi var mı?
E, e, yok ama e, bir saniye. E, kimliğini görebilir miyim? Çok güzel.
Ne?
Bitiyor.
Ne oluyor?
Bitti.
Ne o?
Sana Dubai'li uçak bileti aldım. Evet. Haydi el selamet. Haydi yallah. Haydi el tahliye. Haydi, haydi canım, haydi.
Abi bir saniye. Bir saniye. Sen benim böyle mutlu olduğumu mu düşünüyorsun ha? Mutlu değilim ki ben. Yıllardır popüler olan bütün akımlara direndim ben. Yani bir şey popüler olursa ve ben onu reddedersem, kullanmazsam, yemezsem, denemezsem çok özel ve farklı görünürüm diye düşündüm. Robot süpürge çıktı, ah dedim. Serpme kahvaltı dediler, yok dedim. Lokma tatlıları falan satıldı, hayır dedim, yemedim. Sushi çiğ köfte, sushi çiğ köfte gördüm, hayır bu saçmalık dedim.
Ama artık arkadaşlarım bile benimle görüşmüyor. Kahve içmeye bile çağırmıyorlar beni. Çünkü üç yıldır matcha latte içmiyorum. Onlar beni onaylamıyorlar. Dışlıyorlar beni. Hor görüyorlar, onlara katmıyorlar. Hayatım popüler akımlara kapılmadığım için ellerimin arasından kayıp gidiyor, anlıyor musun? Kayıp gidiyor. <laughs>
Ya oğlum kendine gel. Kahve içemedin diye hayatın niye ellerin arasına kaysın gitsin?
Bitti diyorum, bitti, anlamıyor musun? Artık bu akımı da kaçıramam. Dubai benim son şansım. Beni Dubai çikolatasına boğ. Dubai çikolatasıyla yıka beni. Dubai'de Dubai. Dubai!
Tertemiz delirdi. Seri bir şekilde.
Hızlı oldu, doğru usta.
Evet, olsun neyse. Biz püsküvimizi satalım da zararlarımızı çıkaralım, tamam mı?
Aynen, yaşa ustacığım.
Püskü...
Evet, sosyal medyayı sallayan ekmek, Venezuela ekmeği.
Fiski.
Venezuela ekmeği mi? Yok Uruguay poğaçası, artık deli çıkacağım ha.
Aa, Venezuela
Venezuela ekmeği.
Ay çok acil yarım saat sıra bekleyerek işkenceler içerisinde Venezuela ekmeği yemeliyim.
Vallahi ben hemen ilk yiyenlerden olmalı ve sonrasında arkadaş çevreme o da bozdu abi ya demeliyim.
Of usta ya, bir treni daha kaçırdık ya.
Dur, dur. Ee, e, selamünaleyküm. Ee, e, afiyet olsun çocuklar. Ee, acaba nedir bu?
Ee, şöyle ki, e, el yapımı tazecik ekmeğin üzerine Akdeniz güneşinde kurutulmuş ve odun fırınında pişirilmiş domates sosunu sürüyoruz ve Venezuela ekmeği oluyor.
Salçalı ekmek lan bu.
Hayır, Venezuela ekmeği.
Ya salçalı ekmek, Venezuela ekmeği deyince böyle dört yüz liradan iteliyorsun değil mi?
Sana ne, sana neyse ne? Allah Allah!
Ya müsaade eder misiniz? Biz şu anda burada Venezuela ekmeği yemek istiyoruz yani lütfen. Allah Allah, evet.
Öyle mi? Anneniz salçalı ekmek verse hemen burun kıvırıyorsunuz değil mi? Şimdi buraya sıraya gelmişsiniz böyle sincap gibi zıplıyorsunuz.
Ustacığım, bir ara hani bu sarımsaklı ekmek tutmuştu ya, onun gibi şey herhalde. Usta gel biz de salçalı ekmeğe dönelim.
Ver oğlum ekmekle salçayı ver. Bunlarla mücadele edilmez. Ver.
Buyur ustam.
Arkadaşlar durun. Bir tane fenomen yepyeni bir yemek paylaşmış. Mangolu işkembe çorbası.
Aa, mangolu işkembe çorbası!
Mangolu işkembe çorbası.
Ula daha salçayı sürmedim. Bu nedir ya?
Nasıl ya? Ben bütün yatırımı buna yaptım.
Ya sen ne yatırımı yaptın? Bir bıçak, bir ekmek.
Aa!
Vallahi Bahu ben mahvoldum. Ben battım. Battım yetmiyormuş gibi. Aile yadigarı esnaf lokantamızın da içine ettim.
Estağfurullah ustacığım. Ama ustacığım sen hiç müşterinin böyle huyuna suyuna gitmiyorsun ki. Hiç onları anlamaya çalışmıyorsun ki. Halbuki biz onları bir anlamaya çalışsak şılak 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 parayı koyacağız burada usta.
Evet. Ben bu insanları şimdi anladım. Dükkanı baştan yapıyoruz.
Ustacığım yoksa mangolu işkembe çorbası şişine mi dönüyoruz?
Göreceksin. Gel benimle. Oraya da çek.
Geliyorum usta.
Bir ay sonra.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de herkes meşhur tuzlu Hayati Usta'nın tuzunu konuşuyor. Ve Türkiye'de bir numara oldu kendisi. Biz de yanına geldik. Ona sorular sorduk. Usta merhabalar.
Ee, Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta. Nasılsın?
Vallahi sağ ol.
Usta sen burada ne satıyorsun?
Tuz. Sadece tuz. Hıyarlarını kendileri getiriyorlar.
Peki bu dahiyane fikir nasıl ortaya çıktı?
Vallahi ben de düşündüm, taşıdım. Ee, her tuzluğum var diyene hıyarını alıp koşuyor insanlar. Ee, biz de tuzlayalım dedik.
Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Usta biz de tuzumuzla geldik. Tuzumuzla değil, hıyarımızla geldik.
Evet, evet.
E biz de, evet çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın, heyecanlı.
Biz de tuzlar mısın?
Evet, kolay gelsin. Tabii ne demek?
Hmm, gerçekten harika. Peki borcumuz ne kadar?
Bin T L.
Bin T L mi? Usta neden böyle?
E biraz tuzlu tabii.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.